Yılın oyunu.
Expedition 33.
Broto Expedition 33 bence net. Başka yok yani.
En çok beklenen oyun.
Yani GTA 6. Bayağı güzel oyunlar var ama GTA 6 çıkar burada.
Broto oy. Hayır ya aslında tabii biraz Witcher'a yani GTA.
En iyi aksiyon oyunu.
Hades2.
Battlefield 6. Değil mi Brotoy? Ha koçum?
En iyi aksiyon macera oyunu.
Yani HollowKnight alacak diye hissediyorum ben. Yani benim favorim olmazdı ama bence HollowKnight alacak.
GhostOfYōtei. O bence o.
En iyi dövüş oyunu.
Virtua Fighter 5 Revo. Oynamadım ama bence o alır.
Ya dövüş oyunu bende yok. Onun için dövüş oyunu için bir şey söylemeyeceğim. Bir şey söylemeyeceğim.
En iyi RPG oyunu.
Yani ClearObscur'a gene Expedition 33'e verecekler diye düşünüyorum ama KingdomCome alırsa da şaşırmam.
Expedition 33. Değil mi? Değil mi? Öyle. Brotoy.
En iyi simülasyon strateji oyunu.
TwoPointMuseum alsın isterim ama FinalFantasyTactics alacak diyorum.
TwoPointMuseum tabii ben biraz old school olduğum için oyum ona gitsin ya.
En iyi spor yarış oyunu.
Yani F1'e vermek ister bu gönül ama Rematch alacak diyorum.
Ya FIFA'cıyız ya. FIFA'da kalacağım ben. FIFA'da kalacağım.
En iyi multiplayer oyun.
Bu çok sıkıntılı. Yani ben SplitFiction alacak diyorum. Ama ArcRaiders alamadığı için de olay çıkacak diyorum.
Battlefield 6.
En iyi bağımsız oyun.
Expedition 33.
Oo, açık ara Expedition 33. Açık ara. Değil mi? Broto'cum. Ha bebeciğim.
En iyi çıkış yapan bağımsız oyun.
Yani Expedition 33.
Ya Expedition 33 tabii ki.
Hangi duyuru seni heyecanlandırıyor?
Yani daha tabii merakla bekliyoruz. Ne duyurulacak bilmiyorum ama ben TotalWarWarhammer40K'yı bekliyorum. Beni heyecanlandıran o.
HalfLife3 gelse çok şahane olur bence ya.